Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Tarih yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç, saat yirmi otuz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu tarihte bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası'nda yaptığı değişiklikle devletin yönetim şeklinin Cumhuriyet olduğunu kabul etti. yirmi dokuz Ekim ülkenin dört bir yanında Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmaya başlandı. Esasında Cumhuriyet ilan edildiği andan itibaren kutlamalar başladı. yirmi dokuz Ekim gecesi yüz bir pare top atışı yapıldı. Halk, Cumhuriyet'in ilanı haberini duyar duymaz meydanlara koştu. Tüm ülkede kutlama yapıldı. bin dokuz yüz yirmi dört yılında ise Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi dokuz Ekim'in özel bir törenle kutlanacağına dair bir kararname çıkardı. Cumhuriyet'in ilanı şenlikleri düzenlendi. İlk tören büyük bir özenle yapıldı. Kutlamalar geniş katılımla gerçekleşti. Cumhuriyet'in ilan edildiği yirmi dokuz Ekim'in milli bayram olarak kutlandığı tarih ise bin dokuz yüz yirmi beş. Dışişleri Bakanlığı'nın kanun teklifinin kabulüyle yirmi dokuz Ekim ülke içinde ve dış temsilciliklerde milli bayram olarak kutlanmaya başlandı. Cumhuriyet bayramları halkın katılımıyla coşkuyla kutlandı. Geçit törenleri düzenlendi. Askeri geçitlerde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücü sergilendi.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu.
bin dokuz yüz otuz üçte Cumhuriyet'in onuncu yılı kutlandı. Atatürk, yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Kurtuluş Savaşı'yla verilen mücadelenin büyüklüğünü anlattı. Millete vefasını, sevgisini, inancını dile getirdi. Türkiye Cumhuriyeti'nin gelecek hedeflerini belirledi. Atatürk'ün yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz otuz üçte yaptığı o önemli konuşma onuncu yıl nutku olarak tarihe geçti.
Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz.
bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında da kutlamalar aynı coşkuyla devam etti. İkinci Dünya Savaşı dönemi olan bu yıllarda askeri geçitler ön plandaydı. Ordunun gücü ve teçhizat bakımından zenginliği sergilendi. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçten günümüze Cumhuriyet bayramları ilk günkü coşku ve heyecanla kutlanmaya devam ediyor.